Saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Milletimize en seri ve en adil kararları tarafsızlık ve bağımsızlık ilkelerine bağlı olarak verebilmenin heyecanı ile yeni adli yılımızı açıyoruz. Yeni adli yılımızın vatanımıza, milletimize ve insanlığa hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Tarih boyunca adalet için söylenen birçok söz ve yazılan yazıların özüne baktığımızda görüyoruz ki adalet huzurdur, adalet güvendir, adalet bekadır, adalet varlık sebebidir. Adaletin sarsıldığı yerde her şey ama her şey sarsılır. Bu kadar kıymetli bir ilkenin elbette koruyuculuğu da zordur. Hakimlerimiz, Cumhuriyet savcılarımız ve avukatlarımız bu uğurda sağlıklarını ve hatta canlarını kaybetmektedirler. Hukukun üstünlüğüne inanan, vicdanına göre karar veren biz bu toprakların hukukçuları kanunlarda ve mevzuatta yazılı olan kuralları vicdanımızdan süzerek uygulamakla yükümlüyüz. Dil, din, ırk, cinsiyet, mezhep, görüş ayrımına tabi tutmaksızın herkesin kanun önünde eşitlik kuralını tereddütsüz hayata geçirmekle mükellefiz. Elbette bizler de insanız. Tüm insanlar gibi anne, baba, evlat, acı, hüzün yaşayan varlıklarız. İnsanlara has olan Fiziksel ve ruhsal özellikleri bizler de bünyemizde taşıyoruz. Bu vesileyle hatalarımızın olması elbette kaçınılmazdır. Amaç en az hata yaparak ve hatta sağlığımız pahasına tüm enerjimizi adalete sarf ederek hiç hata yapmamaktır. Bununla birlikte Türkiye Cumhuriyeti hukukçularının bir ideali vardır. İnsanlığa ışık olacak, aydınlıklar getirecek, nefes aldıracak, kötülükleri yıkacak evrensel değerleri medeniyet beşiği ve adaletin nam salmış bu topraklardan tüm dünyaya yaymaktır. Şu anda ayaklarımızı bastığımız bu topraklar Selçuklu diyarıdır. Selçuklu'nun eşsiz eserlerini teneffüs ettiğimiz güzel Aksaray'ımızda şöyle biraz tarihin sayfalarını karıştırdığınızda göreceksiniz ki bu topraklara giren insanlar kendilerini son derece rahatlamış ve güvende hissederlermiş. Bunun tek bir sebebi var. Adil bir ülkenin sınırları içine girdikleri için kendilerini güvende hissetmek. İşte bu toprakların mayası adaletle yoğruludur. Bu nedenle adalet bizlere mirastır. Bizler bu mirası en güzel emanet bilerek ve gecemizi gündüzümüze katarak yücelteceğiz. Kim için olursa olsun herkes için adalet ilkesini baş tacı edeceğiz. Adil olmak kadar adil görünmenin de değerli olduğunu unutmayacağız. 15 Temmuz 2016 tarihinde darbe teşebbüsüyle yaşadıklarımızı ve öncesinde yaşananları unutmadan sadece adalete teslim olan hakim ve cumhuriyet savcıları ve avukatlar olarak hukukun üstünlüğünü bu topraklardan tüm dünyaya haykıracağız. Bu duygu ve düşüncelerle yeni adli yılımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Aziz vatanımızın selameti için canını veren şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimize hayırlı ömürler diliyorum.
Yeni adli yılımızın öncelikle biz çalışanlara, daha sonra vatandaşımıza, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başsavcımız söylenmesi gerekenleri fazlasıyla ifade etti diye düşünüyorum. Şunu eklemek isterim ki yargıya güvenin giderek artacağı bir adli yıl için gayret sarf etmeliyiz. Birinci hedefimiz bu olmalı. Ben yeni adli yılda bunun bir kat daha artarak devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. En büyük hedefimizin bu olacağı yeni bir adli yıl diliyorum. Yargıya güvenin Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nda verdiği destekle Daha güçlü bir savcı kadrosu ve hakim kadrosuyla adli yıla hazırız. Mahkemelerimizde yapılan yeni düzenlemelerle de bu gücümüzün daha da artacağına inanıyorum. Ve vatandaşın adli hizmet alan tüm insanların bundan daha mutlu olacağını kesinlikle düşünüyorum. Bu konuda değerli avukatlarımızdan da ciddi oranda destek alacağımızı ve oluşturacağımız yeni güçle adli yargıya olan güvenin daha da artacağını düşünüyorum. Bu vesileyle yargıya güvenin daha da arttığı, insanların adli hizmetleri almaktan daha mutlu olduğu yeni bir adli yıl düşüncesiyle hepimize hayırlı bir adli yıl diliyorum.
Başta Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve bizlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları ile aziz şehitlerimizi, baromuz mensubu meslek şehidimiz Avukat İbrahim Ergin'i ve kaybettiğimiz meslektaşlarımızı, yargı şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. 2022-2023 adli yılını yargı bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü ve avukatlık mesleğinin artık yapısal bir hale gelmiş sorunlarıyla karşılıyoruz. Zira adli yıl mesleğimize ve avukatlara yapılan saldırıların hız kesmeden devam ettiği, hak ihlallerinin, kadın cinayetlerinin ve çocuk istismarlarının giderek arttığı bir iklimde başlamaktadır. Toplumda ve uluslararası alanda giderek kaybolan yargıya güveni sağlamak için somut adımlar atılması, baroların ve avukatların bıkmadan, usanmadan tekrarladığı en önemli taleplerdendir. Bu yıl aramıza 20 bin yeni meslektaşımız daha katıldı. Her bir meslektaşımızın varlığıyla savunmaya değer kattığını biliyoruz. Ancak 170 bine ulaşan avukat sayısının emeğimizin kıymetinin bilinmediği bir ortam yarattığını da görüyoruz. Bugün açtığımız adli yılı kapatırken sayımız 200 bine dayanmış olacaktır. Hukuk fakültesi ve avukat sayısının değil, eğitim kalitesinin ve avukatlık mesleğinin saygınlığının artacağı bir adli yıl istiyoruz. Avukat sayısı artarken iş alanları daralmakta ve mesleki faaliyetlerin önüne sürekli engeller çıkarılmaktadır. Alternatif çözüm yolları adı altında arabuluculuk ve uzlaştırmacılık gibi yargı dışı alanlar genişletilirken dezavantajlı grupların avukata ve adalete erişimi zorlaşmaktadır. Hasar danışmanlık şirketi denilen yeni bir tür iş takipçiliği yöntemiyle yurttaşların hak kayıplarına sebep olunmakta ve bununla etkili şekilde mücadele edilememektedir.
Oysa bizler yurttaşların hakkını korumak için görevimizi yaparken kışkırtılan cehalet ve şiddetin sonucu olarak hukuki uyuşmazlığın konusuyla özdeşleştirildiğimiz için sorgulanıyor, saldırıya uğruyor ve hatta öldürülüyoruz. Avukata yönelik şiddetin son bulduğu bir adli yıl istiyoruz. Kişisel verilerin korunması adı altında yargının kurucu unsurlarından olan bağımsız savunmanın faaliyeti dolayısıyla silahların eşitliği ilkesi ve adil yargılanma hakkı engellenmektedir. Mesleki faaliyet alanlarımızın korunduğu, genişletildiği ve güçlendirildiği bir adli yıl istiyoruz. Adalete erişimin en önemli araçlarından kamusal nitelikteki CMK zorunlu müdafilik hizmeti karşılığında anayasadaki angarya yasağını ihlal edecek kadar düşük ödemeler yapılmakta ve fedakarlık hep avukatlardan beklenmektedir. Tahammül sınırlarını zorlayan CMK ücretlerinin avukatlık asgari ücret tarifesiyle eşitlendiği bir adli yıl istiyoruz. Stajyer avukatlara kamu kaynaklarıyla destek sağlandığı, kamu avukatlarının özlük haklarının tanındığı bir adli yıl istiyoruz. Engelli avukatların faaliyetlerini ayrımcılığa uğramadan sürdürebildikleri, emekli avukatların insan onuruna yakışır maaş aldığı bir adli yıl istiyoruz. Avukatlar mesleki faaliyetlerinde yaşadıkları her türlü zorluğa rağmen adil yargılanma hakkının tesisi için çaba gösterirken hak ettikleri adli yardım ve CMK ödemelerini zamanında alamamakta, buna rağmen vergi, bağkur, stopaj ve benzeri masraflarını peşinen ödemek zorunda kalmaktadırlar. Avukatlık hizmetlerinden alınan KDV oranlarının indirildiği, CMK ve adli yardım hizmetlerinde KDV'nin sıfırlandığı bir adli yıl istiyoruz. Serbest çalışan avukatların asgari ücrete kadar olan gelirlerine vergi muafiyetinin sağlandığı, bir yıllık genç girişimci Bağkur primi muafiyetinin 3 yıla çıkarıldığı bir adli yıl istiyoruz. Vatandaşların kendilerini güvende hissettikleri ülkeleri diğerlerinden ayıran en temel etken bağımsız ve tarafsız bir yargının varlığıdır. Hukukun üstünlüğünün sağlandığı, hak ve özgürlüklerin yaşama geçtiği herkes için adil bir adli yıl istiyoruz. Numaralı barolara daha fazla ödenek ayrılarak barolar ve avukatlar arasında ayrıştırma ve ötekileştirme gayreti yerine gerçek sorunların çözümüne odaklanıldığı bir adli yıl istiyoruz. Biz avukatlar ve barolar olarak bağımsız yargının, hukukun üstünlüğünün, insan haklarına saygının, hakkın ve adaletin tarafında bu değerler için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle herkese adalet dolu, haktan, hukuktan yana bir yıl diliyor, saygılar sunuyorum.